Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Avrupa Yardım Vakfı ve işçileri, bugün hepinize Bangladeş'ten selamlarımızı gönderiyoruz. Umarız ki sizlerin ve sevdiklerinizin sağlığı yerindedir. Allah'ın rahmeti ve bereketi her daim üzerinize olsun. Bizleri su kuyusu açmak gibi değerli olan bu hayrına vesile kıldığı için bağışçımıza cani gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah Subhanahu Teala sizlerden ve geçmişlerinizden razı olsun. Duacınız olmaya devam ediyoruz. Bugün burada yine çok değerli bir su kuyusunu, su kuyusunun açılışı için toplandık. Birazdan Ceyda Nisa Cihan isimli su kuyusunu açacağız. Allah'ın izniyle bu kuyumuz öncelikle yöre halkı ve burada yaşayan tüm canlılar için yararlı olacaktır. Bu su kuyumuz hem değerli bağışçımız hem de Ceyda Nisa Cihan için bir dua kapısı olacaktır. Allah hem bağışçımızın hem de kuyuya ismini veren kıymetli kullarının bu salih amelini katında kabul etsin. Bu su kuyumuzu ise istifade eden tüm kardeşlerimize faydalı kılsın. Şimdi sizlerin önünde açılışı, açılışını yapacağımız bu kuyumuz Bangladeş'in Gopalganj isimli kuyunda yer almaktadır ve yaklaşık beş yüz elli kişinin hayatına dokunacaktır. Bağışçımızdan ve vesile olan kişilerden Allah razı olsun, günahlarına kefaret sayılsın ve tüm olmuş, olmuşlarına rahmet etsin. Bağışçımızın ve tüm sevdiklerinin ardından bolca güzel dualar edilsin. Amel defteri bu kuyu sayesinde açık kalıp sevapları misliyle yazılsın. Bağışçımızın kendisinin ve ailesinin de sular gibi verak, sağlıklı ve afiyetli bir ömrü olsun. Allah'ın razı olacağı ameller ile ömrünü geçirsin. Kon, konuş, konuşmamızı eşimizin kendi notu ile bitirmek isteriz. Bütün çocuklara Allah anali babali büyümeyi nasip etsin. Tek olan çocuklara hayırlı kaderler Allah'tan dilerim. Allah bütün analara babalara hayırlı evlat nasip etsin.
المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارحم من رحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم جودة نساء جهان برحمتك الواسعة. اللهم ارحمها برحمتك الواسعة. اللهم اغفر لها بمغفرة من عندك. اللهم اغفر آباءها وأصدقاءها برحمتك برحمتك الواسعة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.